Tamer kum havuzu ve özdeş şişelere aşağıdaki deneyi yapıyor. Birinci ve ikinci şişeyi suyla tam doldururken üçüncü şişeyi ise yarısına kadar suyla dolduruyor. Sonra şişeleri aynı yükseklikten şekildeki gibi kum havuzuna sırasıyla bırakarak bu şişelerin kum zemine batma miktarlarını cetvelle ölçüyor. Tamer yaptığı bu deney sonucunda çıkarımlarından hangilerine ulaşabilir? 1. Katı basıncını etkileyen değişkenler kuvvet ve yüzey alanıdır. Arkadaşlar katı basıncı katı cismin ağırlığı bölü yüzeye temas eden alandan bulunuyordu. Buna göre birinci ve ikinci şişeye baktığımızda ağırlıklar aynı, yüzeye temas eden alanlar farklı. Buradan basıncın yüzey alanıyla ilişkisi gözlemlenebilir birinci ve ikinci şişeden. Birinci ve üçüncü şişeyi karşılaştırdığımızda ise yüzeye temas eden alanlar aynı, ağırlıklarsa farklı. Buradan da arkadaşlar kuvvetle ağırlık kuvveti oluşturur. Kuvvetle basınç arasındaki ilişkiyi gözlemleyebiliriz birinci ve üçüncü şişelerden. Buna göre birinci ifadeye ulaşılır. 2. Katı maddelerin basıncının büyüklüğü yüzeye uyguladıkları kuvvet ile doğru orantılıdır. Evet arkadaşlar, birinci ve üçüncü şekillere baktığımızda basıncın kuvvetle ilişkisini gözlemleriz ve birinci şişenin üçüncüye göre daha çok kuma battığını görürüz ve kuvvet ile basıncın doğru orantılı olduğunu söyleriz. 3. Katı maddelerin basıncının büyüklüğü kuvvet uyguladıkları yüzey alanı ile ters orantılıdır. Birinci ve ikinci şişeyi karşılaştırdığımızda yüzey alanı az olunca kuma daha fazla battığını görürüz şişenin. Dolayısıyla basıncın yüzey alanıyla ters orantılı olduğu sonucuna da ulaşırız. Buna göre cevabımız D seçeneğidir. Bir kurşun kalemi şekildeki gibi işaret parmaklarının arasına yerleştirip yavaşça sıktığımızda kalemin sivri ucunun değdiği işaret parmağımızda acı duyarız ancak kalemin diğer ucuna değen işaret parmağımızda acı hissetmeyiz. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Arkadaşlar iki parmağımızla kalemi bu şekilde tutuyorsak kalemin iki parmağımıza da uyguladığı kuvvetler eşit büyüklüktedir. Yoksa kalem bu şekilde dengede kalamaz. Aynı büyüklükte kuvvet ettiği halde bu yüzeyde arkadaşlar kalemin temas eden yüzey alanı daha az olduğu için basınç kuvvet bölü yüzeye temas eden alandı. İki yüzey için kuvvet aynı iken yüzey alanı az olduğunda basınç daha fazla olur. Dolayısıyla bu parmağımızda acı hissederiz. Diğerinde ise yüzey alanı büyük olduğu için acıyı hissetmeyiz. Buna göre A. Sağ ve sol işaret parmaklarımızın acıyı farklı şekilde duyarlı olması. Arkadaşlar ikisi de acıya aynı şekilde duyarlıdır. B. Her iki işaret parmağına uygulanan kuvvetlerin farklı olması. İki şekilde de kuvvetler aynıdır. C. Kurşun kalemin bir ucundan uygulanan basıncın diğer ucuna aynen iletilmesi.
Katılar basıncı iletmez arkadaşlar. Katılar kuvveti aynen iletir. Burada basıncı aynen iletmesinden bahsedilmiş. Bu yüzden yanlış. D. Kalemin işaret parmaklarına temas eden yüzeylerinin farklı olması. Evet arkadaşlar, iki uçta da kuvvetler aynı iken bu kısımda yüzey alanı az olduğu için basınç daha fazladır. Bu yüzden acı farklı hissedilir. Cevabımız D seçeneğidir. Mehmet, özdeş çivi ve tahta parçalarını kullanarak katı basıncını etkileyen değişkenleri incelemek istiyor. Bunun için aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlıyor. Birinci düzeneye şişirilmiş bir balon koyup bastırdığında balon hemen patlarken, ikinci düzeneye şişirilmiş balon koyup bastırdığında balonun patlamadığını gözlemliyor. Mehmet bu deneyle ilgili olarak çıkarımlarından hangilerine ulaşabilir? 1. Katı cisimler temas ettikleri noktalara basınç uygular. Evet arkadaşlar, burada basınç oluştuğundan dolayı balon patlamıştır. 2. Ağırlık azaldıkça katı basıncı azalır. İki durumda da ağırlık aynı. Dolayısıyla bu çıkarıma ulaşamayız. 3. Yüzey alanı arttıkça katı basıncı azalır. Birinci durumda arkadaşlar yüzeye temas eden alan bir çivinin ucu kadarken, ikinci durumda yüzeye temas eden alan buradaki bütün çivilerin uçlarının toplamı. Dolayısıyla yüzey alanı ikinci durumda artıyor. Yüzey alanı artınca basınç azalıyor. Bu yüzden de balon patlamıyor. Buna göre 1 ve 3'e ulaşabilir. Cevabımız C seçeneğidir. Sürtünen birim yüzeye düşen basınç miktarı arttıkça sürtünme kuvveti artar. Karlı zeminde yarışan arabaların lastikleri özel olarak üretilir. Lastiğin karlı zemini geçerek toprağa tutunması için lastikte bir takım değişiklikler yapılır. Buna göre yukarıdaki lastiklerden hangisini karlı zeminlerde yapılan yarışlar için kullanmak en uygundur? Arkadaşlar, basınç arttıkça sürtünme kuvveti artar. Dolayısıyla karlı zeminde araç daha güvenli bir şekilde hareket eder. O zaman hangi tekerlek kullanıldığında basınç en fazla olur, bunu düşünmeliyiz. Tekerleğin yüzeye temas eden alanı az olmalı. O zaman bir ya da dördüncü tekerleği kullanabiliriz. Dördüncü tekerlekte bir de çiviler var. Çiviler de yüzey alanını iyice azaltarak basıncı artırır. Dolayısıyla karlı yüzeylerde aracın daha güvenli gitmesini sağlar. Buna göre cevabımız A seçeneğidir. Basınç konusuyla ilgili araştırma yapan Betül, toprak zeminlerde kaymaması için tekerleklerine büyük dişler takılan bir iş makinesinin fotoğrafını arkadaşlarına göstermek için çıktısını alıyor. Sınıf arkadaşları da basınç konusuyla ilgili aşağıdaki fotoğrafları getirmiştir. Buna göre Betül'ün fotoğrafındaki olayla aşağıdakilerden hangisi aynı ilke ile açıklanır? Arkadaşlar burada tekerleklere büyük şekilde dişler takılmış ve bu dişler de yüzey alanını azaltıyor. Yüzey alanı azalınca Basınç artıyor. Basınçla yüzey alanı ters orantılıydı. Buna göre, bu ilkeye göre düşündüğümüzde A seçeneğinde raptiyenin arkadaşlar ucu sivri, yüzey alanı az, basıncı artıyor. Dolayısıyla yüzeye yapışıyor. A seçeneği aynı ilkeyle açıklanır. B seçeneğinde trende arkadaşlar tekerlek sayısı arttığında yüzey alanı arttığı için basınç azalıyor. Tam tersi durum söz konusu. C seçeneğinde yine paletler kullanıldığında yüzey alanı artar, basınç azalır. Tam tersi durum. D seçeneğinde yine arkadaşlar kayaklarda yüzey alanı artırılarak basınç azaltılır. Tam tersi durum söz konusu. Cevabımız A seçeneğidir. Buğra özdeş cisimlerle oluşturduğu düzenekleri süngerin üzerine aşağıdaki gibi yerleştiriyor. Bu düzenekleri kullanarak durumlarının incelenmesi için hangi düzenekler karşılaştırılmalıdır? 1. Katı basıncının ağırlığa bağlı olup olmadığı. Arkadaşlar bir deneyde deneyi yapma amacımız neyse o iki düzenekte farklı olmalı. Katı basıncının ağırlığa bağlı olup olmadığını araştırıyoruz. O zaman iki düzenekte ağırlıklar farklı, geriye kalan her şey de aynı olmalı. Buna göre baktığımızda mesela K ve N'yi karşılaştırıyorum. Yüzey alanları aynı, ağırlıklarsa burada bir cismin ağırlığı var, burada iki cismin ağırlığı var, farklı. O zaman K ve N'den birinci sorumun cevabını bulabilirim. Ya da L ve M'yi karşılaştırırsak yüzey alanları ikisinde aynı, ağırlıklar farklı. L ve M'ye bakarak da yine bu sorumuzun cevabına ulaşabiliriz. Yani birinci durum için K ve N ya da L ve M kullanılmalı. İkinci durum katı basıncının yüzey alanına bağlı olup olmadığı. Yüzey alanına bağlı olup olmadığını araştırıyoruz basıncın. O zaman yüzey alanı farklı olmalı. Geriye kalan her şey aynı olacak. Buna göre baktığımızda ise K ve M'yi karşılaştırdığımızda ikisinde bir cismin ağırlığı var. Ağırlıkları aynı. Yüzey alanları ise farklı. Buradan bu sorumuzun sonucuna ulaşabiliriz. Ya da arkadaşlar L ve N'yi karşılaştırırsak ikisinde de iki tane cisim var. Ağırlıkları aynı. Yüzey alanları ise farklı. Buradan da yine katı basıncının yüzey alanına bağlı olup olmadığını gözlemleyebiliriz. Buna göre baktığımızda birinci durum için K ve N ya da L ve M olabilir demiştik. O zaman C ve D olamaz. İkinci durum için de L ve N olabilir, K ve M olabilir demiştik. L ve N var. Bu yüzden cevabımız B seçeneğidir.
İki ipin ucuna farklı ağırlıklar takılarak buz kalıbının üzerine konulduktan bir süre sonra iplerin aldığı yollar şekildeki gibi oluyor. Bu deneyle ilgili olarak çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar, birinci kısımda büyük ağırlıklar konulduğunda buzun daha çok eridiği, ağırlıkların aşağıya daha çok yaklaştığı, ikinci durumda ise küçük ağırlıklar konulduğunda buzun daha az eridiği, ağırlıkların daha yukarıda olduğunu görüyoruz. Buradan şu sonuca ulaşabiliriz arkadaşlar. Burada buzu eriten iplerin yaptığı basınçtır. Büyük ağırlık olunca basınç daha fazla olmuştur. Yani bu deneyden biz basıncın uygulanan kuvvetle doğru orantılı olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Buna göre 1. Katı cisimler ağırlıklarından dolayı basınç uygular. Evet arkadaşlar, bu basınçtan dolayı ağırlıklar aşağı doğru iniyor. 2. Ağırlık arttıkça basınç artar. Evet arkadaşlar, buradan ağırlık arttıkça basıncın arttığı sonucuna ulaşırız. 3. Yüzey alanı ile basınç arasında ters orantı vardır. Yüzey alanı ile basınç arasında ters orantı vardır. Fakat arkadaşlar bu deneyden bu sonuca ulaşamayız. Çünkü iki düzenekte de yüzey alanları aynı. Buna göre cevabımız 1 ve 2 B seçeneğidir. Özdeş tuğlalar kullanılarak yapılan bir deneyde tuğla sayısı veya temas yüzeyleri değiştirilerek K, L ve M cisimleri oluşturuluyor. Buna göre cisimlerin yere uyguladıkları basınçların büyüklük dilimli grafiği aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, katı basıncı ağırlık bölü yüzeye temas eden alandan düşünülür. Buna göre basıncın en fazla olması için ağırlık en büyük, yüzeye temas eden alanda en küçük olmalı. Buna göre baktığımızda M'nin arkadaşlar yüzeye temas eden alanı diğerlerine göre en küçük, ağırlığı ise iki tane tuğlanın ağırlığı. Bu yüzden M'nin basıncı en büyüktür. K ve L'yi karşılaştırırsak ikisinde de bir tuğla var. Ağırlık aynı. Bu durumda ağırlık aynı iken yüzeye temas eden alanla basıncın ters orantılı olması durumunu düşünüyorum. K'de yüzeye temas eden alan L'ye göre daha küçük olduğu için yüzey alanıyla basınç ters orantılı. K'deki basınç L'dekinden büyüktür. Buna göre M'deki basınç en fazla, daha sonra K, en az da L olmalı. Cevabımız C seçeneğidir.